Ne diyorsun oğlum ya? Adamlar orada kuzen. Tamam, Türkçe konuşsana. E işte orada orada.
Bayram. Ay Bayram.
Ne yapıyorsunuz? Ne işiniz var burada be?
Sizi tek bırakmak istemedik. Biz de tüylü tabak olalım dedik.
Ya siz elinizin hamuruyla ne karışıyorsunuz türlü tabak işine?
Ne varmış be bizim elimizde? Sizden tüylü tabak alıyorsa bizde hayli hayli olur.
Anca beraber kanca beraber.
Güzel olmuş ya bu. Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Yolda yaptım. Çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş. İyi iş. O zaman tüylü tabak operasyonu başlasın. Tüylü tabak. Aa, çok uzun. Hadi hadi. Konuşacağız.
Muzaffer sen mi yapıyorsun lan bu sesi?
Ben ne yapacağım lan? Ben senin yanındayım ya.
Muzaffer kaç!
Allah! Cinler geliyor.
Bayram tamam. Tamam Bayram tamam. Ben bunun bu kadar işe yarayacağını düşünmemiştim.
Plan çok basit. Her tarafa dağılıyoruz.
Nereye?
Bu mu plan?
He, bu plan. Sen benle geliyorsun. Sen içeri. Siz ikiniz arkadan dolanın.
Kızlar dikkat edin ha. Yapma yapma Bayram.